Herkese arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Cehennem Elo'da bir maç atıyoruz ve kayıtları izliyoruz. Elomuz gümüş elo bu arada arkadaşlar. Install'ımı çaktım hocam. Yukarıdan ses var gibi.
A'da düşman var.
Hafif sol dikkat.
Yardım. Burası.
E S'yi de jet çaldı benimkini.
Öldü.
O P S daha iyiydi. Oradan pikleyeceğim.
Bir düşman kaldı.
Arkamdaymış lan o. Oğlum arkaya geçtiği gibi sandım da. Ne bileyim.
Devam et.
Bak hiç bekleyeceğim, hayır hayır.
İyi savaştın.
Dönsek mi ya?
Bir düşman kaldı.
Tamam güzel, nice.
Dolduruyorum. Spike'ı yerleştir.
Nice.
Hızlı bittiği için şükret.
Güzel. üç kile başladık arkadaşlar, bakalım.
Spike bölgesine kadar
Gayet güzel bir skor bence şu an için.
A'da düşman görüldü.
Eh. Heaven boş. Oğlum dört heaven lan.
Bir düşman kaldı.
Adamlar dört A yapmış lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Burada
Side save'le bence istiyorsun.
Da düştü.
Ama ya Guardian'la one tap deneyebilirsin.
kırk vur.
Ama ben kutuyu tara, kutuyu tara. Helal. Tamam geldim beyler. Zaten dönek ya. Helal Jet.
Dolduruyorum.
Tak tak tak.
B'de düşman.
Spike bir düşman kaldı. Ne görecekler ki? Spike B'de düştü.
Zaten backside'e kaçtı o da. Al Spike'ı, ben koruyorum seni.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum bak yüz yirmi bir can kanka, yüz yirmi.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Heaven bir can.
Spike yerinde.
Helal.
Oğlum onlar hep hep duruyor bu arada, istisnasız.
Yakıştıramadım. Bir düşman kaldı.
İ- Infosu var mı? Lan fark Arka oynuyor benim orada. Muhtemelen su verdim, beyde pusuyor. Silah çıkamadım beyde. Seviyor da. Nerede seviyor? Ne kadar oynuyor?
Onlar birer pil ve benim şarjım azaldı.
Tamam dönek ya, hiç zorlama kanka, bu smoke'tan giremez.
Dikkat. Spike B'de düştü.
Orada biri var, dikkat et Jet.
Son otuz saniye.
Ver. Hafiften yavaş oyna, ben arkalayacağım.
Cypher seksen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam. Son saniye oynayacağım.
Ultim hazır değil. Son on saniye. Bir düşman kaldı. Spike bende.
Clove da oradaydı. Dört saniyeyi geçti, kuramaz.
Oğlum bak kuruyordum ya. Oğlum tam dört saniyeydi bu arada. dört birdi filan.
Değil.
Aa bak bu bana şeyi hatırlattı. Bir keresinde şey yapmıştım.
Oğlum kuramıyor muydum?
Gizlice bakmak yok.
Ömer Saiçi oynayak bence bu arada.
Uç bakalım.
Cypher silindi. Ah kızdım ama.
Helal beyler. Helalsin.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Helal oğlum.
Oğlum çok hızlı bitti lan, tertemiz.
Ölümsüzlüğün kötü yanlarından biri de ölü taklidi yapamam.
Ver cehennem elo <laughs> bu ya, gerçekçi baksana. Oğlum bak Jet Sage on vurmuş. Clove iki, Gekko bir. Chamber şey Fade sıfır vurmuş. sıfır yedi oynuyorlar adamlar.
Dolduruyorum.
Spike A'da düştü. Spike düştü. Bir düşman kaldı.
Yok bir şey.
Ultim hazır.
Info var mı? Gel Gekko. Nice.
Ultim hazır. Bu işin dışı.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Göremeyeceksiniz.
Kabusa gömülün.
Spike B'de düştü.
Adam ağzıma ağzıma vurdu ya. Kanka susacaksın mı? Eee. Chamber alamaz zaten ya. sıfır sekiz oynuyor adam.
Ah, ah. Gittim mi sandınız?
Şaka gibi. Aldım. Oğlum. Ente. Tak tak tak.
Sesleri salıyorum.
Cypher gömüldü.
Düşman silindi.
Ah. Bir düşman kaldı.
Nice one. Nice oğlum. Bak bundan bir short çıkar gibi ya.
Zayıf halkalarını bulup kıracağız. Çok basit.
Shorts çıktı mı hocam? O P adam. Hatta midden bir oynamıyoruz. Adam O P bakıyor beyler.
Savunan başlangıç görüş kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı.
Oğlum korktum lan.
Çalışıyor. Sağ ol minik adam.
Adam frenziyle yakında bekliyormuş. Helal Jet. Seç.
Taraf değiştirmeden önce son.
Göremiyorum.
Baksana.
Ultim hazır.
Sage can var mı? Geliyorum Sage.
Spike B'de düştü.
Sage geliyorum. Ölme. Sage buraya gel. İşte Sage arkandayım. İşte Sage can var mı? Sage. Sage can var mı lütfen?
Bir düşman kaldı.
Sage. Arkandayım, can var mı? Sage alo.
Görüş kısıtlanıyor.
Nice ya. Sage kanka can yok demek bu kadar zor bir şey değil.
Taraf değiştiriliyor.
Chamber yetmiş beş. İyi çaktı lan Chamber bana. Oğlum baştaki S gitmiş anlamadım ki koşarak vurmuşum galiba.
Spike A'da düştü.
Cypher silindi.
Helal Sage.
Spike yerleştirildi.
Sage M V P hocam. Oğlum Reyna ile altı asist ne?
Burası.
Bir düşman kaldı.
Sage oynuyor ha bu oyunu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aldı ya. Helal. Bu adam Smurf ha, Sage. Oğlum hep bu Sage shoulder atmayacağım, bekleyeceğim adamları.
Spike B'de düştü.
Elime silah çekmedim ya.
Bir düşman kaldı.
Mesaj verin. Ultim hazır.
Helal Sage. Oğlum bu Sage ne yapıyor lan?
Direnmeyi bırak.
Bela atmam lazım bu adamı geçmek için ya. Sage drop var mı?
Son sayı. Teçhizat lazım.
Bitirelim şu işi.
İşte belki sansanız da şu, şu şeye geçeyim.
B'de düşmanlar var. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Ama bu adamlar nerede lan?
Bak burası. B'de düşman var.
Bir düşman kaldı.
Birini vurdum.
O adamı salsanıza.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike neredeydi? altmış mı?
Son otuz saniye.
Arkanda arkanda. Arkanda git oraya.
Spike yerleştirildi.
Lan. Ha kurdan adam.
Tek tabanca. Rüzgar, yolu göster. Titriyecekler. Izdırap.
İki timing diyorum, çıldıracağım ya.
Kabusa gömülün. Spike B'de düştü.
Patlat şurayı pofu.
Bir düşman kaldı.
Tamam, bıçak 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 bıçak.
Ultim hazır.
G G beyler.
Savunucular kazandı.
Arkadaşlar aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.